İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeniliklerle sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Alina Boz düğün yenilikleri, düğün videolarını, düğün fotolarını Instagram hesabında paylaşmaya devam ediyor. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, güzel oyuncunun en son yeniliklerini anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Başarılı oyuncunun mutlu gününü güzel yorumlarınızı bekliyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.